İçişleri Bakanlığı'nın valiliklere gönderdiği Covid on dokuz tedbirleri denetimleri genelgesi kapsamında Bilecik'te işyerleri, çay bahçeleri, kıraathaneler, alışveriş merkezleri ve vatandaşların yoğun olarak kullandığı alanlarda denetim yapıldı. Denetimlere katılan Vali Bilal Şentürk, Ertuğrul Gazi Mahallesi Stadyum Sokak'ta esnaf ve vatandaşlara koronavirüs tedbirlerine uymaları konusunda uyarılarda bulundu. Şentürk, esnaf ve vatandaşlardan salgınla mücadelede maske, mesafe ve hijyen kuralına uymalarını, kurallara uymayanları da uyarmalarını istedi. Koronavirüsle mücadelenin her yönüyle devam ettiğini vurgulayan Vali Şentürk, mahallelerimizde, ara sokaklarda dahil olmak üzere ilçelerimizde de kaymakamlarımız koordinesinde ekipler etkin bir şekilde denetimlerine devam ediyor. Hedefimiz, virüsün yayılma hızını düşürmek. O yönüyle hep beraber tedbir alarak, bu işin üstesinden geleceğimize inanıyoruz. Uyarıyoruz, kurallara riayet etmeyenlere gerekli cezayı uyguluyoruz ve tahsilatları da yapıyoruz. O noktada kararlı bir şekilde takip ediyoruz, ceza yazmak istemiyoruz ama kurallara uymak zorundayız.
Tedbirleri elden bırakmayarak
Maske, mesafe ve temizlik hususu olmazsa olmazımız.
olağana dönelim yani.
Bilecikliler olarak gerekli önlemleri alıp, bu işin üstesinden gelmek istiyoruz. Vatandaşımızın da katkı ve desteğini genel anlamda görüyoruz. Özellikle iş yerlerimiz bu konuda daha hassas. Hassasiyetlerini ortaya koyuyorlar ama belirttiğimiz gibi doksan dokuz kişi bu kurallara uysa bir kişi uymasa bu virüs maalesef hemen aramıza sızıp insanımıza zarar verebiliyor. Onun için hep beraber, el birliğiyle Bilecik'i virüsten koruyalım, dedi. Denetimlerde, esnafların ve vatandaşların koronavirüs tedbirlerine büyük oranda uydukları gözlendi.
Çok
Denetimlerde Vali Şentürk'e, Vali Yardımcısı Rahmi Köse, İl Emniyet Müdürü Ertuğrul Namal ve Daire Müdürleri ile Ertuğrul Gazi Mahallesi Muhtarı Hasan Şafak eşlik etti.
İnsanlarımız bilinçli. O konuda sorun yaşamıyoruz. Yani maskesiz, yani ben bile kimse yokken bile maskesiz durup şey yapmıyorum.
Valla inşallah diyelim ama en yoğun yoğunluk bizim bu mahallemizde, Bilecik'te.
O an o, o konuda evet bilinçli insanlar var bu bölgede.
Ee, mahallede bir yoğunluk var ama arada bir tane iki tane bilinçsiz adam çıkınca sabote ediyorlar. Bilinç meselesi bu iş, yoksa sopayla olacak bir şey değil tabii. Peki hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Tedbirlerle virüsüz günler diliyoruz. Hayırlı işler inşallah.
İnşallah, inşallah.
Selamet.
Teşekkürler.
Temassız da ödeme alıyoruz. Maske de çıkarmıyoruz. Ateş de ölçünce sıkıntı yok diyoruz. Peki bakalım. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Koronayla mücadelemiz her yönüyle devam ediyor. Tüm mahallelerimizde, ara sokaklar demeden, köşe bucak her yerde, yedi ilçemizde ve merkezimizde arkadaşlarımızla etkin denetimlere devam ediyoruz. Hedefimiz tabii bu virüsün yayılma hızını düşürmek, bir noktadan sonra da yok etmek.
O yönüyle hep beraber tedbir alarak bu işin üstesinden geleceğimizi biliyoruz. Yani uyarıyoruz. Uyarılara riayet etmeyenleri gerekli cezai müeyyideleri de uyguluyoruz. Tahsilatları da yapıyoruz. O noktada da şeyimiz yok. Kararlı bir şekilde takip ediyoruz. Ceza yazmak istemiyoruz ama kurallara uymak zorundayız. Yani bu maske, fiziki mesafe ve temizlik hususu e, olmazsa olmazımız. Hep beraber Bilecikler olarak gerekli önlemler alıp bu işin üstesinden gelmek istiyoruz. E, vatandaşımızın da katılımını, desteğini genel anlamda görüyoruz. Özellikle iş yerlerimiz bu konuda daha hassas, hassasiyetlerini ortaya koyuyorlar. Ama belirttiğimiz gibi doksan dokuz kişi kurallara uysa, bir kişi uymasa bu virüs maalesef e, hemen aramıza sızıp e, insanımıza zarar verebiliyor. Onun için hep beraber el birliğiyle e, Bilecik'i virüsten ari tutalım diyoruz.